Şimdi Nikriz makamı hakkında birazcık bir unutmamak adına bir şeyler söylemek istiyorum. Burada kim var? Alper Demir hocamızın Solfej ve Nazariyat diye bir kitabı var. Onun 3. serisi. Sayfa 75'te 7-8'lik bir bölümü var. Devri Turan ritmi. Bununla başlayan bir bölüm var. Şimdi Nikriz makamı neydi? Şöyle pardon. Yani basit bir tabirle Hicaz'ın Rast'ta bitmesi bana göre. La Hicaz düşünün. Bunu solde bitirdiğiniz zaman Nikriz oluyor yani. <clears throat> İşte sol, la, si bemol, do diyez, re, mi, fa diyez. Çıkıcı da tabi. Sol, şimdi geri dönünce fa diyez fa düşük. Sol, fa, mi, re, do diyez, si, la, sol, fa diyez, yeden. Bu da yedeni. Sol. Şimdi burada Orhan Gencebay'ın Tanrı'ya Feryat diye bir eseri var. O Nikriz makamında. Sonra bir de neydi? Bir tane daha şarkı vardı. Hemen bulayım. Biraz bekletiyorum. Neydi, neydi, neydi? Geçmişten bulmaya çalışacağız hızlı hızlı. O kadar çok şeye bakmışız ki artık. Neredesin, neredesin? Sevda Çiçeği, Mor ve Ötesi'nin Sevda Çiçeği parçası da bildiğin Rast, hatta Orhan Gencebay'ın şarkısının aynısı. O var. Sonra şu geldi. Yani bu böyle çalıyor kısadan uzundan, akort burada biraz şey, teller eski tutmuyor. Nedir? Kısa sap bağlamadan çaldığımız işte Ben Giderim Batum'a eseri var. Baktım bu da orada da zaten solde bitiyor. Bu da Nikriz. Mesela. Bakıyorum şimdi bu solde bitti. Sen bu yaylaları yaylayamazsın eseri. Bu da yine Nikriz'in içerisinde. Bakalım daha yarın neler çıkacak karşımıza. Nikriz makamının içerisindeki şarkılar, hani makamını barındıran şarkılar nelerdir? Bunları da aklımıza geldikçe, denk geldikçe, keşfettikçe sizlere paylaşacağız arkadaşlar. Hem bir kendime hatırlatma oluyor, bir günlük oluyor bunlar. Hem de sizlerle paylaşmak istiyorum bunları. Kıymetli bilgilerdir. Bu şekilde şey yapalım. Bir notumuz olsun.